Teşekkür ediyorum efendim. Ülkemizin de dünyanın da içinde bulunduğu bu pandemi sürecinden çıkışta aşı biliyorsunuz yegane umut. Şu anda tedbirlerle sadece yayılımın önüne geçmeye çalışıyoruz. Hasta olmamaya, bulaşı engellemeye çalışıyoruz ama aşı oluştuğu zaman hem bizim toplumumuz hem dünyanın kalanı bu noktada ciddi şekilde bir korumaya sahip olacak ve pandemiyi kırabileceğiz. Şu anda da insan çalışması aşamasına gelmiş bir aşının uluslararası yine çalışmaları noktasında hastanemizde enfeksiyon hastalıkları kliniğimizle beraber bu aşının deneme sürecindeki halkalardan biri. Biz de sağlık çalışan diğer arkadaşlarımız gibi gönüllü olduk. Bu aşının bir an evvel değerlendirilip inşallah hem ülkemizdeki insanlara hem dünyanın kalanına umut olması noktasında vazifemizi yaptık. İnşallah hem yerli aşı noktasında hem uluslararası aşılar noktasında bir an evvel netice alır. Hem ülkemizi, milletimizi hem dünyayı bu musibetten bir an evvel kurtarmamıza vesile olur bu da.
Merkezimizde Ankara Şehir Hastanesi'nde Çin menşeli inaktif SARS-CoV-2 aşısının, Covid-19'a karşı üretilmiş olan aşının ilk uygulaması bugün gerçekleştirildi. Bildiğiniz gibi pandeminin önüne geçmedeki birkaç mekanizmadan en önemlisi de toplumun bağışıklığının sağlanması. Bunda enfeksiyonu geçirerek bağışıklığın sağlanması oldukça güç ve zaman alıcı. Dolayısıyla aşı çalışmalarına tüm dünya ağırlık vermiş durumda. Ülkemizde de yerli aşının üretimine geçilmiş durumda. Onun da çalışmaları devam edince inşallah yakın bir gelecekte kendi aşımızı da uygulama imkanını bulacağız. Ama şu aşamada Çin menşeli bu inaktif virüs aşısı Çin'de 100 bin doz uygulanmış durumda. Brezilya'da 7 bine yaklaşan bir rakama ulaştığını biliyoruz. Yine Endonezya'da 1500 kadar doz aşının yapıldığını biliyoruz. Faz 2 çalışmaları daha önce bu yüksek doz antikorla ulaşmış vaziyette. Faz 3 çalışmalarında da sonuçların iyi olduğuna dair bilgimiz var. Ülkemizde de 13 bin doza ulaşacak bu aşı çalışması. 25 merkezde yürütülüyor çalışma. İlk etapta 1300 sağlık personeli aşılanması hedefleniyor. Takibinde de 11 bini aşkın risk altındaki popülasyon, sağlıklı gönüllülerde aşılama çalışması yapılacak. Öncelikle kişilerin hiçbir şekilde Covid-19 enfeksiyonunu geçirmediğini gösterip daha sonra aşılama çalışmasına geçiliyor. Tabii tamamen gönüllülük esasına dayalı bir çalışma olarak yürütülecek. Umarım tüm toplumumuz için sağlıkla, iyi bir şekilde sonuçlanır bu aşılama çalışması.